Kişinin derdi davasıdır. Bizim de tek derdimiz, tek davamız kadim şehir Balıkesir oldu. Bütün şehir birlikte inançla, tutkuyla, yüz yıllık bir gururla dertlendik. Bugüne kadar kent konseyinin varlık sebebi olan hemşehrilik hukuku, kent aidiyeti hepimizin önceliği oldu. Yolculuğumuzu açan, rehberlik eden, başta Sayın Valimiz olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'a teşekkür ediyorum. Genel kurulumuzun hayırlara vesile olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Dünyada Balıkesir kadar hızlı bir araya gelip bu kadar faaliyeti bir şehirde yapan yer yok. Her alanda sürekli komisyonları çalışan, meclisleri karar alan, her yere ufuk ve ilham veren bir yapıda çalıştılar. Şehirdeki emeği olan herkese ayrı ayrı ziyaret ediyor. Bir beklentisi yok. Gönüllüler, belki hiçbiri hiçbirine sormadı sen hangi partiye oy verdin diye. Hep beraber çalışıyorlar. Kent konseyinin şöyle bir özelliği var. Doğru yapana doğru yaptınız, devam edin. Burada şöyle bir şey yapın. Benim uzmanlığım bu. Gönüllü geliyorlar. Makam, mevki veya herhangi bir başka kafasının arkasında bir beklentisi olmadan sadece şehirde doğrular yapılsın, güzel işler yapılsın, gençler huzurlu olsun, yaşlılarla ilgilenelim, engelliler rahat olsun mantığıyla çalışılıyor. Kent konseyimiz çok hizmetlere imza atacak. Ben buradaki arkadaşların hepsini tebrik ediyor. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Bu şehrin güzel insanları ortak bir fikir, ortak bir akıl etrafında toplanarak oluşturduğu sevdalı bir şehir. Bu şehri sevginin, muhabbetin, kardeşliğin en üst düzey yaşandığı bir şehir diyorum ben. Doğrusunu söylemek gerekirse bu şehrin o çok güzel ünvanı olan Kuvayi Milliye şehrini bugün burada, bu salonda ve dışında gerçekten çok canı gönülden hissettim ben.
Kuvayi Milliye Şehri Balıkesir gerçekten yirmi ilçesi birbirine güç katarak büyüyor. Başlatmış olduğumuz iki bin on dokuz yılındaki ortak akıl, hep beraber hareket edelim, şehrimizi güçlendirelim sloganı yer buldu ve en çok sahiplenen de Kent Konseyi. Şehrin tüm değerlerini yukarıya çıkardığını düşünüyorum. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da buna liderlik yapmak, insanların potansiyelini ortaya çıkarma yolculuğunda da eşlik eden biri olarak çok memnunum.
Balıkesir için ben de buradayım.
Ben de bir şeyler yapmak istiyorum diyen herkes buradaydı. Onların arasında olmak, bu kadar tebriğe, teveccühe layık olmak güzeldi. Çok onur duyduk, çok gurur duyduk. Teşekkür ederim.
Ben Jale Bayraktar, Kent Konseyi kurulduğundan bu yana yürütme kurulu üyesiyim. Faaliyetlerimizi bugün sergileyeceğiz. Hepimize hayırlı olsun genel kurulumuz. Kent Konseyi çalışmalarının e, Türkiye'de bir örnek olduğunu biliyoruz Balıkesir Kent Konseyi'nin. Destekleri için teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki dönemlerde de kendisine de Kent Konseyi çalışanlarına da başarılar diliyoruz.
Gönen'den geldik. Kent Konseyi'nin genel kuruluna katılmak için hem Yücel Başkanımıza destek vermeye hem de Yücel Yılmaz'ın Kuvayi Milliye şehri olarak Kuvayi Milliye kadınlarını bir araya getirdiği için gönülden teşekkür etmeye geldik. Siyasetin dışında kadınların güçlenmesi için elinden gelen desteği verdi. Biz de ona destek vermek için hep birlikte toplandık geldik.